Gök yarıldı. Vay be, bu kamera benim kamera. Şahane ya. O zaman ismimi yazalım üstüne. <laughs> İnşallah. <laughs> Maşallah.
Gözleriniz mükemmel görünüyor maşallah.
Maşallah.
Müthiş bir derinlik var ve akıl var maşallah.
Ve aşkım o kadar detaylı güzelliğiniz var ki yani saymakla gerçekten bitirilemez.
Maşallah.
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 Elhamdülillah. Allah için yaşıyorum ben.
Evet.
Gece gündüz Allah hep aklımda. İşte bak, evlenmedim Allah için. Okulda sabahtan akşama kadar tebliğ yapıyordum Allah için. Hayatımı tehlikeye attım Allah için. Hapishaneye girdim Allah için. Tımarhaneye girdik Allah için. Bu kadar çok it kopuğun, ahlaksız karaktersizin çirkin sözlerine muhatap olduk Allah için. Birçok kanı bozuğun, birçok karaktersizin çirkin, yakışıksız sözlerine muhatap olduk. Allah rızası için. İnşallah.
Hocam şerefli hayatınız. Maşallah.
Evet.
Biz sizin hayatınızı bildiğimiz için, Allah rızası için yaşadıklarınızı bildiğimiz için çok seviyoruz sizi. O yüzden yarış halinde sevgimiz size karşı.
Maşallah.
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 Hocam bir ayette Allah şöyle buyuruyor. Namazım, ibadetim, dirimin ölümüm, alemlerin Rabbi Allah içindir.
İnşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.